Ah be annem ya, ne yaptın böyle kendine? Bir de altı hafta diyorsun. Bir buçuk ay boyunca böyle yatacak mısın şimdi?
Ya kadın zaten yeterince kendini kötü hissediyor. İstersen biz de üstüne gitmeyelim kızım.
Anne, sörfe ne zaman gideceğiz?
Gideceksiniz ablacığım ama bir buçuk ay sonra, tamam mı?
Yok artık daha neler. Ben o kadar yüzme vaadiyle bu kızı buraya getirip bir buçuk ay evde nasıl tutacağım? Delirdin mi sen?
Ya bulacağız bir yolunu da. Ağrın falan var mı? Doktorun verdiği ilaç işe yaradı mı yoksa gidip başka bir şey alayım mı ben?
Yok iyi iyi ya. Seni de böyle ilk günden çağırdık bir laf etmeseler bari.
Yok canım, ederlerse etsinler artık. Yapacak bir şey yok da. Ben esas seni bu halde bırakıp da nasıl gideceğim işe onu düşünüyorum.
Sen hemen dönüyorsun o zaman.
Yani mecbur aşkım. Mecburen yani.
Ya Cem biliyorum yani ilk günden böyle çok tatsız oldu ama bir iki gün izin istesen.
Yok hayatım, mümkün değil ya. Herkes el el üstünde oturmuş beni bekliyor. Yani hadi diyelim bir iki gün idare ettik. Ama daha hani kalıcı bir çözüm bulmamız gerek. Değil mi?
Vallahi hiç bana bakmayın, benim festivalim var.
Ne festivalin var kızım senin?
Müzik festivali baba. Solar Days, Miro ile birlikte ön grup olarak kabul edildik. Ya düşünebiliyor musun? Sevdiğimiz sanatçıların önünde şarkılar söyleyeceğiz, çalacağız. Böyle bir fırsat yakaladık baba. İnanabiliyor musun?
İnanamıyorum gerçekten. Hiç inanamıyorum yani. Nerede bu festival? Foça'da mı?
Yok. Düşündüm. Bir buçuk ay çok uzun bir süre. Altı hafta yani kırk iki gün. Ben sörf yapmak için o kadar uzun süre bekleyemem ki. Yarın gitmek istiyorum ben.
Kızım ablanla bir şey konuşuyoruz. Sonra konuşalım tamam mı babacığım? Sonra konuşalım. İnşallah şehir dışına çıkacağım falan demeyeceksin.
Tabii ki de çıkacağım babacığım. Ya o ne demek? Sen bana güvenmiyor musun?
Ne alakası var sana güvenmemekle ya? Ne alakası var?
Gece Allah aşkına şu an zamanı mı festivali? Görmüyor musun halimi? Durumumuz ortada. Ne yapacak kardeşim bir buçuk ay evde? Hadi diyelim gitmedi. Yani daha yeni taşındık. Bir sürü evle ilgili iş var. Alışverişi, yemeği, osu busu var.
Anne bunları ben yapmayacağım herhalde. Bir kadın tutmaya ne dersiniz?
Aa bak harika fikir ha. Nasıl düşünemedik biz bunu? Şaka mı yapıyorsun sen? Kardeşin eve yabancı biri gelince nasıl oluyor biliyorsun.
Anne ben de makarna ve omlet dışında bir şey yapmayı bilmiyorum. Sen de bunu biliyorsun ama.
Kızım sen önce bir karar mı versen acaba? Yetişkin misin değil misin?
O ne demek baba ya?
O ne demek? Üç hafta şehir dışına çıkacağını söylüyorsun. Benimle konuşmamışsın, benden izin almamışsın. Ne burası? Dingo'nun ahırı mı? Ben eşek başı mıyım burada?
Yarın sabah dokuz benim için uygun.
Tamam sonra kızım, sonra konuşacağız tamam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Yarın sabah dokuzda gideceğim. Sörf yapacağım, yelkenliğe de bineceğim.
Ya.
Yelkenliğe de bineceğim.
Özür dilerim, tamam, affedersin. Tamam, sana bağırma, sana...
Ya tamam Gülce, tamam, sakin ol, sakin ol.
Sörf yapacağım. Yelkenliğe bineceğim, dokuzda
Kızım özür dilerim, tamam, dokunmayacağım sana.
Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim.
Siz her zaman yaptığınız gibi asıl çocuğunuzla ilgilenmeye devam edin. Çünkü ben yüzmeye gidiyorum.
Gece. Gülce kızım tamam. Verda.
Krize soktun, düzelt şimdi.
Yelkenliğe bineceğim, dokuzda gideceğim. Dokuzda gideceğim. Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim. Dokuzda gideceğim, sörf yapacağım. Sörf yapacağım, yelkenliğe bineceğim. Dokuzda gideceğim, sörf yapacağım.